Baki Bey merhaba.
Merhaba.
Hayırlı olsun. Kadınlar ikinci liğine yükseldiniz. Grubunuzu lider olarak tanımlamıştınız. E, yenilgisizdiniz. E, neler düşünüyorsunuz?
Ee, geçen sene malum pandemi döneminde, e, döneminden önce daha doğrusu grupta dört nala neredeyse gidiyorduk. Ee, seksen altı takımla başladığımız üçüncü ligde neredeyse tüm takımların içinde en iyi durumda olan takım bizdik. Şampiyonluğu çok istiyorduk ki ona göre hazırlıklarımızı yapmıştık. Maçlarımız da o şekilde gidiyordu. Ee, kızlarımız her sene büyüyor, her sene tecrübeleniyor. O yüzden hani e, takımla ilgili, çocuklarımızla ilgili de sıkıntı yoktu. Pandemi girince ikinci lige yükseldik ama Allah'ın izniyle yine biz şey yapardık. E, normal lig oynansa yine hedefimiz ikinci ligde. Çok mutluyuz. Her şeyden önce şehrimize böyle bir gururu yaşattığımız için çok mutluyuz. E, bu sene nasip olursa daha güzel hedeflerle yolumuza başladık. Onları yakalamak için koşturacağız inşallah.
Evet Baki Bey, bu yeni sezon hazırlıklarına başladınız. Bu arada transfer çalışmaları devam ediyor biliyorum. Nasıl gidiyor transfer çalışmaları?
Evet.
Ee, herhalde anlaştınız tüm eski takımdaki e, futbolcularla.
E, kendi kızlarımızın hepsiyle sözleşme yeniledik. E, hatta e, e, kendi kızlarımızın hepsiyle sözleşme imzaladık. Sözleşmeleri yeniledik. Bizi burada kızlarımızın bir hareketi çok duygulandırdı. Çok mutlu etti. E, hepsi ömür boyu imza attılar e, sözleşme yenilenirken. Onların hepsiyle her zaman gurur duyuyoruz. Yaklaşık beş senede onların büyüdüklerini gördük. İşte ikinci lige çıktıklarını gördük. Sözleşmeye e, imzalamaya gelen her kızımız da dediğim gibi ömür boyu imza attılar. İnşallah Allah utandırmasın hepimize. Ayrıca e, birkaç transferimiz var bu sezon. E, tabii ki kendi kızlarımızla lige e, götürüp şampiyon olma ihtimalimiz çok yüksek. Grupta iddialı takım olacağız yine her zamanki gibi. Ama birkaç takviye yapacağız. Birkaç tecrübeli oyuncu e, kulübümüze kazandıracağız. Bunları ilerleyen zamanlarda sözleşme imzalayınca zaten sizlerle paylaşırız. Hedefimiz büyük. İkinci, üçüncü ligde çok vakit kaybettik. Üç sene <laughs> playoff'tan döndük biliyorsunuz.
Evet.
İkinci ligde artık hani hem tecrübemizle hem gücümüzle, kuvvetimizle e, ilk sezonda birinci lige çıkmayı hedefliyoruz. O hedefe ulaşmak için de elimizden gelen tüm gayreti, çabayı sarf edeceğiz inşallah.
Peki Baki Bey, siz Denizli'nin gururusunuz. Denizli'ye büyük bir onur yaşattınız. İkinciliğe yükseldiniz.
Evet.
Denizli'den yeterince destek görüyor musunuz?
Vallahi bizim kadın futbolunun sırf Denizli'de değil tüm Türkiye'de en büyük e, sıkıntısı o. Maalesef istediğimiz desteği hala göremiyoruz. E, kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama tıkandığımız çok nokta oluyor. Artık hani insanlar buradaki Denizli'mizin kendi kızlarını görsünler, sahip çıksınlar. Gerçekten hani bu çocuklar başarılı. Ayrıca Siz de biliyorsunuz Ömer abi, biz sürekli milli takım oyuncu veren insanlarız, kulübüz.
Evet, şu anda da iki futbolcunuz milli takım kampında biliyorum.
Evet, onların bugün bugün nasip olursa gelecekler. İki tane kızımız Denizli'de ilk defa A milli takıma gittiler. İkisi de güzel haberlerini aldık milli takımdan. Ondan hemen bir hafta önce Yağmur Gözler kızımız U on yedi milli takım e, kadrosuna çağrıldı. Kalecimizdir Yağmur Gözler. Ondan da çok güzel haberler aldık. Daha bu sene kısmet olursa A takıma birkaç A milli takımımıza birkaç daha oyuncumuz var gidecek. Yani biz şehrimizi en güzel şekilde temsil ediyoruz. Bizim beklentimiz, yani çok ciddi masraflarımız yok. Bu çok çocuklara, bu takıma sahip çıksınlar, destek versinler. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama bize bir soluk aldırıp biraz da onlar e, hani sırtımızda elini hissettirsinler ki bu gururu, bu başarıyı hep beraber paylaşalım inşallah.
Değil mi? Neticede Denizli'nin takımı Denizli'yi tanıtıyor dışarı gittiği zaman.
Evet.
Denizli'nin takımı deniyor değil mi?
Evet. Yani şimdi şurada antrenmanda olan kızlarımızın içerisinde e, siz de demin çekim yaptığınız bir tane şehir dışından kızımız yok. Hepsi burada yetişmiş. Ortaokulundan ilkokuluna kadar burada okumuş. Bu takıma gelmek için, bu takımda başarılı olmak için mücadele etmiş. Denizli'nin yerli öz kızları. O yüzden bu öz kızımız, kızlarımıza sahip çıkalım. Denizli'nin öz takımı Horozkent Spor'umuza, gözümüzün nuru Horozkent Spor'umuza sahip çıkalım. Ki biz ondan sonra sizi emin olun pişman etmeyeceğiz. Bu sene bu takımı birinci lige çıkaracağız. Orada da e, hani üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. E, hani benim söyleyeceklerim bu. Destek, destek, destek.
Peki, teşekkür ediyoruz. Size başarı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.